Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir takım dumanlı paylaşıyorum dostlar sizlerle. Kuşların ikisi arkadaşlar uçmuş oynamış kuştur. Yalnız arkadaşlar bir, bir buçuk senedir kuşlar yatıyor. Damızlığa çekilmiş. Altları üstleri denenmiş zırh gibi. Beslenen kuşlar arkadaşlar. Alan abi kardeşim gönül rahatlığıyla kümesine koyabilir arkadaşlar. Erkek dumanlı perçem kuyruk. Dişi dumanlı, kasa, fizik, paça kuşlar da on numara arkadaşlar. Kuşlar zaten kendini gösteriyor. Erkekte de marka var arkadaşlar. Alan abi kardeşim gönül rahatlığıyla besleyebilir arkadaşlar. İkisi de maşallah zırh gibi. Dediğim gibi uçmuş oynamış, görevini yapmış kuşlardır. Bir, bir buçuk senedir kuşlar uçmuyor. Damızlığa çekilmiştir. Dileyen idman verip antrenman verip uçurabilir arkadaşlar. Kuşlar biraz gevşemiş. Tabi uçmadığı için. Ha, yine kapıda bıraktığınız zaman taklasını falan vuruyor. Ama güzel. Yavruları da denenmiş arkadaşlar. Maşallah şunların duruşlarına bir bak.